Çok gerginim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Gizem Fatma. Bu benim ilk videom. Yağmur yağıyor. O yüzden evin ışığını açmak durumunda kaldım. Lütfen kusuruma bakmayın. Bilmiyorum bu videoyu kaçıncı kez çekişim. Ama inat ettim. Bu videoyu bugün çekeceğim. Uzun zamandır bir YouTube kanalı açmayı düşünüyordum. Yani yaklaşık 1-1,5 yıldır. Sürekli erteliyordum işte. Sürekli bir bahanem vardı. Yok kameram, yok işim. Sonunda dedim ki bu videoyu çekeceğim. Herkes bir şekilde başlıyor yani. Ben de elimdeki imkanlarla başlamayı kendimce doğru buldum. Bu arada video çekmek gerçekten kolay değil. Hani gerçekten kolay değil. Ben de izlerken diyordum ki ne kadar kolaymış ama değil. Mesela şu an şu kameraya bakmakta çok zorlanıyorum. Sürekli böyle etrafa bakasım var. Ben tekrardan olaya döneyim. Neden bir YouTube kanalı açmaya karar verdim? Sizlerle konuşamıyorum. Sizlerle ilk bunu konuşmak istiyorum. Bu kanalı neden açtım? Gene oraya bakıyorum. Kameraya bak. Bu kanalı neden açtım? Bu kanalı açmamın sebebi kendimi bildim bileli ki 22 yaşındayım. Filmlerle ilgili, müziklerle ilgili, kitaplarla ilgili insanlarla konuşmayı çok sevdiğim. Yani gerçekten bir şeyi okuyup, irdeleyip fikirlerimi insanlarla paylaşmayı çok seviyorum ve insanların da benimle paylaşmasını çok seviyorum. Hani gerçekten çok sevdiğim bir şey ve beni inanılmaz değiştiriyor, beni inanılmaz geliştiriyor. Sadece kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Kendimi geliştirmeye bakıyorum ve bunu düşük bütçede nasıl yapabildiğime gözlemlemeye çalışıyorum. Çünkü nakit ve zaman çok değerli bir şey ve ikisi de gidip bir daha gelmiyor. Mesela siz bu videoyu izliyorsunuz. Atıyorum 10 dakikalık bir video çektim ve izlediniz, bitti. O 10 dakikada ben size ne kattım? O 10 dakikada siz bu videoyu neden izliyorsunuz? Hani bunlar gerçekten önemli şeyler. Vaktinizi ayırıp beni izlemeniz ya da benim vaktimi ayırıp birilerini izlemem bana ve o insana ne katıyor? Ben size kendi tecrübelerimi anlatmak istiyorum. 22 yaşıma kadar edindiğim tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum ve sizin de bana bir şeyler katmanızı istiyorum bu durumda. Neyle ilgili videolar çekmeyi planlıyorum? Yüksek lisansı kazandım ben İstanbul Üniversitesi'nde. Nasıl yüksek lisans kazandım? Öncesinde lisans tecrübelerim, İlkokul tecrübelerim bile olabilir. Çünkü ilkokul insanın gelişmesinde en önemli dönemlerden birisi. Ortaokul dönemimle ilgili tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Lise tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Başka? Arkadaşlarımla ilgili olan tecrübelerimi sizle paylaşmak istiyorum. Çünkü arkadaş seçiminin çok önemli olduğunu düşünüyorum ve gerçekten arkadaşlarımızı neye göre seçmemiz gerek? Yani her defasında seçemiyoruz. Mesela ilkokulda, lisede maalesef istemediğimiz insanlarla aynı ortamda bulunabiliyoruz. O vakit o ortamda nasıl sağ salim çıkmamız gerekiyor? Bunlarla ilgili bu yaşıma kadar yaşadığım tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu benim ilk videomdu. Kısa bir giriş yapmak istedim. Kendimi tanıtmak istedim sizlere. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.